Mukaddes kitabımız Kur'ân-ı Kerim'den Dualar. 3. Bölüm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamdü sena, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Peygamber Efendimiz Muhammed'e, aile fertlerinin ve bütün ashabının üzerine salat ve selam olsun. İnnemâ eşkû bethi ve huzni ilallah. Ben tasa ve üzüntümü ancak Allah'a arz ederim. Tevaffeni muslimen velhikni bis-salihin. Ey Rabbim, beni Müslüman olarak vefat ettir ve beni salihler arasına kat. Allahu haliku külli şey'in ve huvel vahidul kahhar. Allah her şeyi yaratandır ve O birdir, karşı durulamaz güç sahibidir. Rabbi ic'alni muqimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Ey Rabbim, beni ve soyumdan gelecekleri namazı devamlı kılanlardan eyle. Ey Rabbimiz, duamı kabul et. Rabbena ğfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Ey Rabbimiz, amellerin hesap olunacağı gün beni, ana babamı ve müminleri bağışla. Rabbirhamhuma kema rabbeyani sagira. Rabbim, küçüklüğümde onlar beni nasıl yetiştirmişlerse, şimdi de sen onlara öyle rahmet et. Rabbi edhilni mudhale sıdkın ve ehricni muhrace sıdkın vec'alli min ledünke sultanen nasira. Rabbim, gireceğim yere dürüstlükle girmemi sağla. Çıkacağım yerden de dürüstlükle çıkmamı sağla. Bana tarafından hakkıyla yardım edici bir kuvvet ver. Sübhane Rabbina in kâne ve'du Rabbina lemef'ûlâ. Rabbimizi tesbih ederiz. Rabbimizin vaadi mutlaka yerine getirilir.
Ve kulilhamdülillahillezî lem yettehiz veleden ve lem yekun lehu şerîkun fil mülk ve lem yekun lehu veliyyun minezzulli ve kebbirhu tekbira. Çocuk edinmeyen, hakimiyette ortağı bulunmayan, acizlikten ötürü bir dosta da ihtiyacı olmayan Allah'a hamdolsun de ve tekbir getirerek onun şanını yücelt. Rabbena atina min ledunke rahme ve heyyi lena min emrina raşada. Ey Rabbimiz! Bize tarafından rahmet ver ve bize şu durumumuzdan bir kurtuluş yolu hazırla. Asa en yehdiyeni Rabbi li akrabe min hâzâ raşada. Umarım Rabbim beni bundan daha doğru olana ulaştırır. Rabbi şrahli sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbim, gönlüme ferahlık ver. İşimi bana kolaylaştır. Dilimdeki tutukluğu çöz ki sözümü anlasınlar. Rabbi zidni ilma. Rabbim, ilmimi artır. Enni messeniyet durru ve ente erhamur rahimin. Başıma bu dert geldi. Sen merhametlilerin en merhametlisisin. La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin. Senden başka ilah yoktur. Sen her türlü kusurdan, eşi ortağı olmaktan uzaksın. Şüphesiz ben kendime yazık edenlerden oldum. Rabbi la tezerni fardan ve ente hayrul varisin. Rabbim, beni tek başıma bırakma. Sen varislerin en hayırlısısın. Rabbi hkum bil hakki ve Rabbuner Rahmanul müste'anu ala ma tesifun. Ey Rabbim, aramızda gerçekle hükmet ve Rabbimiz o Rahmandır ki, isnat ettiğiniz yalan vasıflarınıza karşı yardımına sığınılacak olan ancak O'dur. Rabbin surni bima kezzebun. Rabbim, beni yalanlamalarına karşı bana yardım et. Rabbi enzilni munzelen mübareke ve ente hayrul münzilin. Ey Rabbim, beni bereketli bir yere kondur. Sen konuk edenlerin en hayırlısısın.
Rabbi imma turiyenni ma yu'adun. Rabbi fela tec'alni fil kavmiz zalimin. Rabbim, eğer onlara yöneltilen tehdidi, dünyevi sıkıntıyı ve uhrevi azabı mutlaka bana göstereceksen, bu durumda beni zalimler topluluğunun içinde bulundurma Rabbim. Rabbi e'udhu bike min hemezati'ş şeyatin ve e'udhu bike Rabbi en yahdurun. Ey Rabbim, şeytanların vesveselerinden sana sığınırım. Ey Rabbim, onların benim yanımda bulunmalarından da sana sığınırım. Rabbena âmennâ feğfir lenâ verhamnâ ve ente hayrur rahimin. Ey Rabbimiz, biz inandık, bizi bağışla, bize merhamet et. Sen merhamet edenlerin en hayırlısısın. Rabbi ğfir verham ve ente hayrur rahimin. Bağışla ve merhamet et Rabbim. Sen merhametlilerin en iyisisin. Rabbena asrif anna azâbe cehennem. İnne azâbeha kâne garâmâ. Ey Rabbimiz! Bizden cehennem azabını uzaklaştır. Gerçekten onun azabı sürekli bir helaktir. Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina kurrete a'yun vec'alna lil muttakine imama. Rabbimiz, bize gözümüzü aydınlatacak eşler ve zürriyetler bağışla ve bizi takva sahiplerine önder kıl. Rabbi hebli hukmen ve elhikni bis salihin vec'alli lisane sıdkın fil ahirin vec'alni min vereseti cennetin naim. Ey Rabbim, bana bir hikmet bahşet ve beni salih kimseler arasına kat. Sonra gelecekler arasında beni doğrulukla anılanlardan kıl. Beni naim cennetinin varislerinden eyle. وَلَا تُخْزِنِي يَوْمَ يُبْعَثُونَ. İnsanların dirilecekleri gün beni mahcup etme. Rabbi neccini ve ehli mimme ya'melûn. Rabbim, beni ve ailemi bunların yaptıklarından kurtar.
Rabbi evzi'ni en eşkure ni'metekelleti en'amte aleyye ve ala valideyye ve en a'mele salihan tardahu ve edkhilni bi rahmetike fi ibadikes salihin. Ey Rabbim! Beni, bana ve ana babama verdiğin nimetlere şükretmeye ve razı olacağın salih ameller işlemeye sevk et ve beni rahmetinle salih kullarının arasına kat. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Senin Rabbin, kudret ve şeref sahibi olan Rab, onların nitelendirdiği şeylerden uzaktır, yücedir. Peygamberlere selam olsun. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Allah rızası için El Fatiha. Değerli kardeşlerim, Kur'ân-ı Kerim'de geçen duaları sizlerle paylaştım. Rabbim istifade edenlerden eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoşça kalınız.